Anlamadım.
Sesi biraz önce iyiydi, bozdunuz diyorum.
Yok, bağırmaya başladı da ondan.
Sesi iyi be abi.
<laughs> Yankı yok.
Hi YouTube.
Atam abi senin yenge nerede?
Ay YouTube.
İçeride kanki, o <laughs> televizyon izliyor.
Ha, siz orada.
Yenge dedim alevli meyve tabağı bekliyoruz hala.
Aynen.
<laughs>
Oğlum metal senin bu rütben amına koyayım, içim karardı ya.
B'ye gidiyorum.
Değil.
Hayır.
Şimdi geliyorum. Short'a.
Lan kesin long bunlar. Ha. Long temiz.
Short smoke geldi.
Enişte birlikte oynayalım, gel. Salma oraya.
Mid solda biri. Long gelebilir. Long geliyor.
Aa, long girdi, long girdi.
Long geliyor.
Short da girdi.
Tamam, arabadayım.
Salma. Çok iyi, temiz.
Long long.
Gel long koy.
Lower var.
Last.
Last over bomba da orada.
Xbox yakın.
Kör kör.
Ya bıçak yemedi. Lavuk ya.
Bir tane mermi yiyince böyle olduğu
Keyfimiz ellere dert oldu.
Metal bir korktun ama orada ilk bıçağı atamayınca.
yerden tutuyor.
Vallahi kafa yedim zannettim.
Bir sola kaçışını <laughs> gördüm orada.
<laughs>
O göt korkusunu hissetti yani. Bir vurmayan adam değildir bu arada.
Aba.
Herkes çakmış birer tane. Kesin B ya.
B smoke.
Koştum be.
B B B B B.
Abi attım flash arkana. Bir tane daha attım. Bir kar var, bir site var.
No.
Amına koyayım ölmedi.
Oğlum dışarıda 1 HP.
Lan dışarı çıkmış adam. Bir canavar.
Smoke içi girecek.
Nice. Famas var abi altta, famas var, famas.
Helal.
Famas var lan abi. Ram.
Dondu dondu.
Lan Ramazan bu bıçak sende var mıydı ya?
Yeniledi.
Oğlum ya. Aklım çıktı amına.
Biri birini dürttü galiba.
Hay Allah.
Şey geldi ya. Gülsüm geldi bir anda, çok korktum ya.
Ne oldu lan?
Gülsüm geldi de.
Hmm.
Oh.
Amına koyayım bıçak çıktı.
Asayiş Berkemal diye mi?
Attı flash.
Ananı aldım.
İçeriye flash attım.
Bakir abi geldim.
Bir kapı.
Mid giriyorlar. Ben dönüyorum.
Long car var.
Aa, bomba bende, bomba bende. T-Base'de bomba.
Oğlum.
Mid girdi, mid girdi, mid girdi.
Long car var lan.
Amına koyayım short girmiş.
Tamam, bomba bende.
Short girmiş öyle tek kaldım.
Teksin.
Hala biz olma.
Gel tara şunu abi. Bir tane slow. Geliyor sana. Mid'den. Attı smoke bak aman koyayım. Face gel de girelim diyor bana. Siksen girmem.
<laughs>
<laughs>
Gel de girelim be.
Şey, rakibin kafasını karıştırmak için bence.
Şey diyor değil mi?
Ben burada
Bana kendine bunu yapan bana neler yapmaz.
Gel lan adam arkandan.
Top olan.
Geldi bu arada.
Bomba yazsana.
Atmasın şimdi kendine mendil açacak.
Abi bombayı al be.
Kafayı tek yiyecek var ya.
Adam direkt buraya bak.
Öbürü low low low. Ona ben vurdum. Bir canı var. Bak bak yaptı hareketler gel. Bak bak tipe bak ya. Vay de bal amına koyayım.
Amına koyayım al işte. Göt olursun böyle.
Oğlum.
Al.
Kur'an çarpsın karşı adamlar silver değilse gel beni sikin ya.
Ramazan aslında bomba kullanmayınca iyi oyuncu.
<laughs> Bu kiti kullanmasın.
Şey, Ramazan niye?
Bomba hariç olur.
Ramazan.
AWP benim değil.
Abi bana da bir tane düşme.
Allah razı olsun.
Kızılay mıyım amına koyayım ben ya?
Adam 7'ye 0 oluyor. Hiç laf ediyorsunuz ama.
Adam ölümsüz, ölümsüz.
B B B B B B B bunlar. B.
B fake smoke.
Ananı.
Oo mid var.
Oğlum ne oluyor size?
Abi yalan infolarla oynamayalım.
Mid kal.
B lan adam.
Bakire mid kal. Mid kal.
Lower çakıl.
Mid kal.
Mid girdi.
Atom yeni silahım nasıl?
Oha siyah Lotus'tan kaç dolar?
Güzelmiş.
10K.
10 dolar.
Ah be. Bir tane short var.
Adamlar short girdi bir tanesi. Biri de midde.
Bir yerde lower'da short koşuyor.
Lower.
Bakir abi sık şuna ya.
Kutuya bak.
Short yakın birisi.
Aynı zamanına bak.
Bir tane default var.
Tek.
Yakın %90 yani smoke arkası direkt.
Bunu açsana abi. Mermi yok.
Ah.
Allah. Adam smoke'la smoke önündeymiş amına.
Ben en azından round'u almıştım amına koyayım.
Tamam ya tamam. Mid'e vuruyorum.
İnşallah bir bomba atayım ben oraya.
At. Ben de flash diyorum arkana.
Söyle bakalım hadi.
Abi Ramazan abi 7 tane adam nasıl vurdu lan?
Yok.
1, 2, 3,
Var lan.
Geldi lan.
4. Flash attım.
Helal.
Top mid sağ, top mid sağ. Top mid sol öldü. Top mid sağ var.
Aldım silahını. Döndüm.
Low RS'ydi.
Nice.
50 canı var. Atom
Aa gel gel.
RS'leri
Ya Melih oynayacağın oyuna sokayım.
Lan adam bir canı var.
T-base adam.
D-base bir canı var.
Tamam.
3 famas yedi.
Sol.
Atom AK var lan önümüzde.
Dur kanka.
Uğur altında AK var.
Aldım aldım.
Long gitsene.
Yok sen B'ye git Uğur. Sen long kes.
O adam hala oradadır.
Alo sesim geliyor mu?
Bence de orada. He?
Bir bakıyorum ben.
Oğlum biriniz B'ye gidin dedik.
Aynen.
Smoke.
Short smoke.
Short oynuyor.
Dedim o adam hala orada.
Longa bomba attı.
Adam long arkası hala.
Ben niye kör oldum lan ona? Fake olabilir mi?
Nice.
AWP var uzakta. Uzakta AWP var. Anam önümde de var.
Bana bir şey kalmadı herhalde.
Abi bir silah düşün.
Ben çekince atamıyorum.
Oğlum versene Bakire'nin silahını.
Al verdim verdim.
Kimin ya?
Oğlum bak bak benim M4'te yarak var. He alın.
Abi hakikaten lan F'ye yarak tövbesi.
Bir dahakine de karagöt yapacağım.
Abi silah atın.
Kime?
Maaş alayım karagöt yapacağım bir dahakine.
Al gel gel gel. Dur atıyorum. Oğlum sen atlar diye gördüm ben.
Abi blue girdi.
B girdi.
Attım üstüne flash.
Yok yok girmedi.
Aşağı yoktu.
B'de bomba.
Tünelde. Yedi ama yarım can.
Aa lower var, lower var.
Abi mid kapı girmiş ya. Ağlayacağım şimdi ya.
Ses top mid sağ var.
Abi geldi B'ye geldi.
Catwalk giriyor. Catwalk giriyor.
B'ye geldi.
Oğlum catwalk.
Biri B kapıda.
Aa short girdi, short girdi. Ay anasını sikeyim. İki window var, iki window var.
Mid mid.
Oh.
Gel bir tane daha var, bir tane daha var. Window'da.
Baba bak.
O da orada.
Bu adam daha ne yapsın?
Nerede?
Window'da lan abi. Duymuyor musun sen? Adam window'da, son adam.
Windows son çıktı çıktı gör.
Ya beni göremiyor ki o buradan amına koyayım.
Az önce kafasını gördüm.
Nasıl göremiyor abi? Kafanı vur.
Böyle de sprite transfer görmediniz amına koyayım.
Ya yalan neymiş
Aramızda faceit 10 level var.
Ya yalan.
Hiçbir sikim yaptığı yok amına koyayım.
Yalan.
Ya başladı gene ya. Hile kuran abi.
İkidir bir mermi atmadan ölüyorum. Amına koyacağım ya.
M4 var lan yerde.
O benim yaraklarım da
M4 yerde var. <clears throat>
O benimdir, o benimdir.
onu görmeyen varsa atayım sırayla alın.
Ben görmedim hala bu arada.
He, sana atayım birazdan.
Ve bütün izleyicim de görmedi.
Of.
Ya.
Abi o flash'ı kim attı sormasa?
Metal götten yedi.
Götüme girdi abi yani.
Kaç gördün?
Ya atacağım flash'a sokayım ya.
Abi siktim beni attım bir de attım flash'ı amına koyayım. Lower var iki tane.
X var çıkıyor aramıza bak.
B var abi.
Geldi sağ geldi sağ geldi.
Long arkası da var. Long geliyor. Lower var.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Biliyorum ya, burada var. Biri lower'da.
Rampada rampa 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 rampa.
<laughs> Oğlum nasıl ram aklım çıktı amına koyayım.
A rampalar abi. Bakir abi.
Tam diğeri midde bir yerdeydi.
Nasıl rampa oğlum?
Diğeri midde bir yerde.
<laughs> Geldi lan bir tanesi.
Amına koyayım pis solda ya. Oğlum hani rampaydı lan?
Oğlum rampada adam var lan abi.
Geçti gördüm.
Oğlum hala mı var?
Var rampada.
Diğeri B'de mi?
Abi var onun. Hayır lan.
Ben orada kafa mı gördüm?
Nerede oğlum adam?
Pitte pitte adam.
Do pit pit pit.
Net info mu?
Evet.
Hani rampadaydı lan adam yok mu burada amına koyayım?
Abi rampadaki oydu.
Vardı, ben vurdum.
Oğlum o pitten geldi ya.
Hayır abi.
Bu adamın 5. 6.
AP
Beni vuran
kafa mermisi
var sadece.
adam değil mi o amına koyayım?
Abi param var, atarım AP ya.
kafa gidiyor.
Bak seni vuran bu adam abi. Pitte duran. SSG ile.
Aa.
Ne istiyorsunuz?
Adam rampa geçti.
<laughs>
<laughs>
Abi bana bir flash at be. Bir de smoke atsana.
Ya amına koyayım. Ya Esra mı?
Lower gireceğim. Xbox Sumo geldi.
B var.
B var.
Örnek.
Allah kahretsin.
Beni de ananı sikeyim, bunlar ne? Lower vardı. B girer ya.
B girdi B girdi.
No, mid çıkıyor.
Ya buradaki gelecek de
Ya amına koyayım. Giden bakayım oraya bakayım.
Lower önü.
Bak.
biri var ya.
Çılgın.
Keyfimiz ellere dert oldu. Kolpalık yapan men.
Eko gibiyiz bir tek.
Çekelim çekelim öbür yerine çekemeyeceğiz abi. Full level.
Ya çalarsak hesabı.
Benim oğlum sakattır.
Tam long pushlayacağım. Ölmezsem.
Lower'a gireceğim.
Ben de geldim abi.
Helal.
Bomba düştü gel gel.
Bir tane daha varmış.
Gel long bomba.
Burada var.
Ama o silahı nasıl aldın lan?
Gel abi bomba bende.
Biri lower, biri long.
Kanka adam öldürdünüz ya, aldım işte.
Biri lower, biri long arkası. Hadi.
Abi son atsana ileriye doğru, ileriye doğru at. İleri doğru at.
Adam attı zaten amına koyayım ya.
Şimdi gel sen buraya.
Ne yapacağım?
Geldi adam burada burada geldi. Nice.
Şu kutu.
Aynen.
Nice lan.
AK vardı içeride.
Uğur, Lower'da ne acayip şeyler yaşandı amına.
<laughs> Sorma. Pusuya düştük.
Trading bir şeyler oldu orada.
Bakire sanırım bu AP işini yapamıyor ya.
Attım enişte sana.
Tamam, eyvallah.
Kral 3 hafta ara verince olmadı ya. Ben bir yaraklı M4'ümü alayım da.
Ramo silah.
Abi sana ne atayım ya?
Ramo silah. Ramo.
Silahlı kuvvetleri.
Eyvallah.
Peki Metal.
Ha abi.
Sen hani ablamı verdin ben sana, sen de AK skin'i ver gibi bir şeyler oldu mu aranızda?
Ya ol kapı parası oldu ya, yeter be ya.
Ha, skin mikin
Kaç para lan?
Bunun bir bıçak parası aldı.
almadın.
5K aldım ya.
Ha.
Harbi 5K mı aldın?
O zaman da iyi paraydı.
Oğlum
Ha, aynen.
Fazla indirim bile yapmadı.
5K gider, AK skin'i gitmez.
Enişte bir tane ablam var yani, tövbe estağfurullah.
Neredeydin lan?
Ne?
Vallahi o parayı nerede yedim? Bir tane viski aldım.
Bak karı sen.
Viski ama hep birlikte işte düğünü aldım işte. İşte Red Bull, Red Bull zaten 3 milyar gitmiştir o gün.
Oha!
Abi viski zaten 2 milyar zaten be.
Zaten yine orada işte.
Saçma şu an 2 milyar zaten.
Tamam o zaman ne farkı var ki? Çok zam mı geldi abi?
Geldi tabii.
Litre biz...
Peki Melih sana sorarım.
He buyur abi.
3 haftadır eline bilgisayar almamış adamdan 80 hasar fazla olan Ramazan'a kimse bir şey demeyecek mi amına?
Abi Ramazan abi alıştık en azından, ona bir şey olmuyor.
Bak böyle vuruluyor kanka, anladın mı?
Ben sen gibi kafadan vurmuyorum oğlum, adamlara sürdürmüyorum.
O değil de abi sesi çok bozuldu bu çocuğun. Ben anlamadım ya.
Bağırıyor da ondan kanki. Bağırıyor da ondan.
Kanka hayır, normal geliyordu, bir anda senden geliyor gibi oldu.
Ya amına koyayım ben dönüyorum adam çıkıyor.
Top mid var.
Açtım Bakire.
Bomba düştü ama.
Lower var.
Bir can var onun. Kafayı.
Gel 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 gel.
Bu ne lan?
Lower.
Bir canı var lan, bir canı var Ramazan abi bunun. Ace attırma lava. USP ile oyna.
Helal.
Oğlum beni vuruşunu gördünüz mü adamın?
Gördüm.
İyi döndü adam orada.
Oğlum adamda Atatürk şeyi var. Tabi vuracak amına. Mesela ben o yüzden vurmadım. Ramazan acıdı mı? Hiç yok.
Abi atayım mı silah? Beyler bak adamı değiştireceğim artık ha. Alo.
Ne yapacaksın? 11 v 3 mü?
Yok.
Hayda.
Takım.
Okey helal.
Kızılay yapacağım, Kızılay.
Nice nice.
Yakaladım yakaladım.
Ya Allah'ın.
<clears throat>
Short var mı abi?
B var B.
Ben de kaldım.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bakıyorum içeri.
Metal ne yapıyor?
Ya lower'da işte. Aa harekete bak Ramazan abinin.
Ya ben vuramadım onu. Kaç oldu ya?
Bota vuramaz amına koyayım.
Uğur vurdu ya. Tarayarak tarayarak.
Sağda tarayarak. Direkt çık tarayalım.
Tünel.
AK'leri alın. AP var altında.
Görmedim.
Ne olabilir abi bunlar?
Ya ah be. Mehmet'i vurdum, Ahmet'i vuramadım.
Atıyorum rampaya flash.
Geldi geldi rampa. Metal görmeyeyim kanka. Görmedim metal. Faceit 10 level bir de bu çocuk. İnanılmaz.
Ananı satayım.
Ha gayret.
İnanılmaz.
Ha
O
Yemiş ama.
gayret.
gayret hakikaten.
İnanılmaz.
Benimki daha kötü. <laughs>
Bu arada B'den attığım flash'la vurdunuz adamı, fark ettiniz mi onu?
Adam ne oluyor?
Abi Mirage'den attım flash vurdu bence onu.
Kimse benim short'tan çıkardığım sese parmak basmayacak mı?
Helal sana.
Ortanı çıkar.
Şak şak yapıyor.
Ha.
Hadi hadi B giriyoruz. Smoke'um var, flash'ım var.
Ramos smoke tut. Yanıcı smoke
Kanka ilk el yanıcı atmayacaklar.
Abi belki.
atacaklar. Bunlar deli amına koyayım, atar bunlar.
Ben tutuyorum.
Atam abi sen flashları yere at. Heh.
Koş koş kör adamlar.
Adam solda.
Site'da vardı bir tane de öldü.
Öldü öldü.
Window yakın.
O ne lan?
Bomba nerede lan?
Tünel duydum. Tünel duydum. Tünel.
Bekle bekle flash at.
Ne güzel fakeledim ama.
Lan.
Helal.
Nice. Kit al kit al kit al.
Ayınca tango.
Taşak geçiyorsun abi sen de benden ya. Ayıp lan. Aman koyayım.
Ya yemin ediyorum.
Gidiyorum git gide gidiyordum ya.
Bir de alamıyor ya.
Ligi şu hareketleri yüzünden bomba çözüyor, bombayı çözüyorlar diye.
<laughs>
Dedi ve inanmadık biliyor musun?
Koş koş B koş.
Evet.
Mid'i sayacağım.
Çok geç öldürdün lan.
B görmedim. B görmedim.
Abi al buranın klibini ya.
B görmedim.
Ay ananı sikeyim bir de tek attı ya. Keleşim de gitti abi. Bakir abi yakın sağda sağda. Keleşle geliyor.
Geldi geldi geldi.
Eyvallah.
Geldim.
Amına koyayım ya.
Bomba kurulu içerideyim.
Çıkmasaydım keşke.
Enişte bir tane 2 lower 2
Atom bir ezdi.
Yanıyor lover.
Lavur.
kapı var.
Güzel havai fişek.
Oy.
Ben de öldüm.
Öyle bir satış yok.
Atom sen ölmeyi hak ettin ya.
Eyvah eyvah.
Kaçırdım ya orada bir tane.
Mörve ne lan?
Keleş aldı lan lavuk.
Oyun bizi B doğurana kadar A gidelim.
B'de doğduk amına koyayım.
B'de miyiz şu an?
B gidelim B. Kafa karıştırdım biraz, anladın?
Hadi o zaman.
Öyle iğrenç bir infoydu ki.
Abi bak.
Abi smoke flash bir şey alın ya.
Force, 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 force.
Hayır hayır bekle bekle.
Hiçbir şey alamadım ki.
Bak dinle de abi. Abi 2 lower bekliyor.
Koş koş.
Hayır hayır bak.
Hayır hayır metal koş koş sen koş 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 koş.
Dinle sen beni. Lan bir dinle shift'e bas. Lan bir shift'e bas.
Şşş.
Ya amına koyayım.
Lan bir dur abi dinle. İki kişi burada bekliyor. Biz mid gibi oynuyoruz. Biz girdim oynuyorsun.
Adam açıldı geldi. Hepsi B'de şu an. Hepsi B'de şu an. Hiç kımıldayamadım bile amına koyayım.
Atayım flash.
Hadi girseniz abi.
3, 2, 1 girdik.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Site.
Tek kalmışım ki. Amına koyayım ne ara geldim.
Tamam acele etme ya.
<laughs>
Bir ara çekersin silahı.
Ramazan abi oyunu sattı. <laughs>
Ya abicim bak ben bir şey söyleyeceğim.
Şey yapma yani. Strese girme.
Ben mouse'u tutmuyordum ya.
Adam long'dan açıldı geldi geri. B A olmadığı belli. Hepsi B'de zaten.
Ne yapıyorsun söyle.
Eko direkt Eko.
Gel gel ben long'u çıkıyorum. At flash'ı.
Attım flash hadi.
<clears throat>
Bir şey almadık ama.
Ana.
Benim boş boş gel.
Ekranım bembeyaz amına koyayım.
<laughs>
Koş
Koşuyorum site.
AP var.
koş koş koş. Koş.
W'ye basmayan toptur.
3 tane.
Arka geldi. Arka geldi.
Evet.
Arka geldi.
Lan vursana lan. Bak bak izliyor bir de ya.
Oğlum arka geldi diye bağırıyorum bir saattir.
Önce.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Lan. 92'ymiş.
Biraz daha vuralım.
Çık abi artık şu longa.
Hayır Ramazan bir şey diyeceğim.
Ha.
O kadar tedirginsen kaybedeceğimizden kolu bırakıp klavye mouse'a geçiyor.
<laughs> Bakir abi flashları yere alsana oğlum.
Ben erkenden atıyorum. Tamam.
Tamam tamam atma ya.
Mid, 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 mid.
Gir abi.
Kar AWP.
Girdim ben. Girdim ben site'e.
Yürüdüm ya. Direkt yürüdüm ya.
Oyna oyna oyna.
Pik yedim.
Mid AP. Mid AP. Oyunu tek.
Ya
Gelme.
Ben de kördüm.
<clears throat>
Bir can site.
Bu AWP ki burada.
5 vurmuş lan sonunculara amına koyayım.
<laughs>
Amına kodum evladı ya. Sumo atamıyoruz da.
yaptı şimdi.
Oğlum bu kız mı lan acaba?
Abi odak noktamız kaydı. Hadi artık ama ya.
Short'a smoke atak mı?
Ben mid gibi koşuyorum.
Ben de koşuyorum.
<clears throat> Birim.
Ben direkt B koşuyorum ya.
İnşallah tutarsın smoke.
<clears throat> Gel abi. Mid gibi oynayalım ya. Mid'dekini vururuz.
Var mı iki bakıyordu ya.
Smoke Bey.
Abi bir tane daha var. Solda yakın.
2 2 2 2 var. 2 var solda.
Long öldü lan.
Aa körüm ben. Ben.
Abi city atla. Fakir abi.
Efendim gülüm.
Hepsi orada.
City atla vur Fakir. Bilerek vur. <laughs> Bir sağda.
Ya göt deliğini gördü sadece ya.
Abi satıyoruz o ya.
Ay.
Tamamen satıyoruz abi. Tamamen.
B'ye mi giriyorsun? <laughs>
B'ye girelim ya. Ben kapıyı smokluyorum. İçeride bir kişi olması gerekiyor kral. Hızlıca koşun vurun şunu.
Ben lower'ı yakayım mı?
Tamam. Yakup koş. Smoke tutuyorum elimde. Mete sen mi açacaksın ben mi açayım?
Kapı kapalı net. Koş.
Körüm amına koyayım, atmayın şunu.
Ya abi. Amına koyayım tarı.
Lower gelebilir.
Çıktı çıktı çıktı. Bir tane daha çıktı.
Tünel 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 tünel.
Low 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 low. Dışarı çıkın abi ikiniz benimle. Nice lan.
Daha ne yapayım size?
İşte bu kadar.
Söyleyin daha ne yapayım?
Karbon bitti lan abi.
Oğlum beni önden gönderip ağzıma niye flash attınız amına koyayım?
Oğlum kimse sana flash atmadı. Adamlar atmıştır. Al sana bir hediye vereyim.
Hayır arkamdan geldi.
Al al. Dildo.
Tamam sustum, hemen susarım hemen.
Abi bana bir drop be.
Çıkarım ben.
Uğur gel late gir kanka şuraya.
Mid attım flash. Attım mid.
Uğur late.
Atmayın, atmayın, atmayın. Dönsün.
Uğur ilkini attım bir. Bu fake flash. Uğur ikinci için hazırım.
Atma. Yakındır adam.
Uğur ikinci için attım.
Bekle. Bekle, bekle. Bekle.
Ya abi süpersin ya sen. Faceit 10 levelciyim.
Short smoke.
Nice lan işte gel.
İşte bu kadar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Açtım smoke.
Teşekkür ederim.
Ya nasıl yemiyorsun orospu çocuğu?
Ya şöyle yapalım.
Amına koyayım. Ölmedi.
City.
İkisi de city, ikisi de.
İkisi de mi?
AP'si var oyunun.
Akıl satış.
İkisi city abi.
Öldü.
Gösterme gösterme. O da olur.
GG's.
GG.
Gördün mü lan Ramazan'ın moliyi?
<laughs> Ya smoke gördün, smoke niye atıyorsun yanında?
Kanka önüne atacağım. Bazen yanıyor.
Abi biri skora bakabilir mi ya? 26 vurmuşum.
Abi 19 vurmayan da vurduruyordur yani, ne diyeyim şimdi.
Ya.
Kardeşim 19 vurmuş da hepsini çalmış gelmiş buraya.
Kardeşim
Ya
Yani Burada bana
puanımız aynı ya.
arkadaşım adam vurmak önemli.
konuşuyor.
Adam.
Karşıda kartal mı var o?
La puanımız aynı.